Herkese Minecraft Survival serisinin 9. bölümünden merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ben aTi da Ümit ve bu bölümde Ümit'in fikriyle ortaya çıkan bir fikir var.
Ben de Ümit.
Bravo, müthiş bir cümle. Ümit'in fikriyle ortaya çıkan bir fikir. Evet, Ümit diyor ki bu bölümde diyor artık ben diyor şu oyunun sesini biraz kısalım.
Aa, bekle.
Ben diyor artık diyor sıkıldım diyor bunları böyle tek tek toplayıp diyor şey yapmaktan, bambu muydu bunların adı, bambuları diyor tek tek toplamada sıkıldım diyor, ben diyor burama kadar geldi artık diyor.
Ben
Ben dedim tamam sakin ol falan dedim böyle. Dedi ben makine yapacağım.
Demirlerden geldi.
Dedi ben makine yapacağım. Oğlum oyun sesi niye bu kadar böyle ya? Ümit.
Hı.
Ha tamam dur, oyun sesini biraz kısacağım. <laughs> Sesimiz çünkü az geliyor olabilir. Ha. Şimdi Ümit bize bambu makinesi yapacak.
Bambu makinesi.
<laughs> Bambu toplama makinesi beyler, pardon. Bambu toplama makinesi yapacak. Yani ben de yardım edeceğim tabii. Benim muhteşem mühendisliğim yanında onunki hiçbir şey.
Tabii ki. Olmaz. Asla yapamam.
Evet, şimdi özellikle bambularımızı menümüze alıyoruz.
Sen ne istesem.
Üh, üstüme bak. Yuh. Çekil, boşalmam lazım. Yani üstüm boşaltmam lazım. Şöyle kömürü alayım. Şöyle.
Sakin ol.
Şöyle ek al. Seed'i de vereyim. Guns Power'ı da vereyim. Bu ne la? Patates dursun. Bu ne biçim patates? Ekmek. Ne ekmeği oğlum? Bu şey. Ekmek değil bu. Ne bu? Et bu. Et. Sopa 32 tane dursun. 31 tane kaldı burada. <laughs> Bot şurada. Ne botu? Bot ne oğlum? Ok ok ok. 60 tane. Yuh, sopalara bak. Siz de durun. Oğlum sen onu ver bana.
Sen neyin kafasını yaşıyorsun bana?
Şimdi 6 tane okum olduğu için yayı geri alıyorum. 6 tane bone meal değil. Çavuş dursun. 64 dursun. Bu ne lan? Bu hemen kırılır. Bu gitsin. Bu da gitsin. Bunu da verelim. Bu bizim işimize yaramaz. Böyle bakıyorum şu an. Üstüm. Maşallah üstümdeki her şey kırılacak yakında. Ne iron var mı? Evet var. Tamam. Şimdi izleyin gençler.
Dostum, şimdi senden isteğim nedir biliyor musun?
Niye benden istiyorsun? Kendin yapsana, değişik.
Sana yaptırmak istiyorum ben.
<laughs> O zaman hayır diyorum.
Geç.
<laughs>
Geçen video piston yapmıştın. Nasıl yapıldığını hatırlıyor musun?
Hayır.
Hadi. Tamam, ben yaparım o zaman. <laughs> Ben
Piston mu yapacağız? Piston mu yapacağız?
piston lazım.
Piston ver, ben yapayım, pistonu ver.
Lan oğlum, bilmiyor musun ya?
Oğlum yıllardır piston yapmıyorum lan.
Bize ne kadar redstone'umuz var bizim?
Bakayım ne kadar redstone'umuz var bizim.
55, tamam. O iyi.
Bizim. Vallahi bulamıyorum kardeş.
Tamam, ben aldım, ben aldım.
Tamam.
Cobblestone'umuz da çok.
Maş.
Tahtamız var mı? Tahtamız da çok. Tamam.
Oh, her şeyden bol miktarda var kardeşim. Severek sömürebilirsin.
Dur bakayım şimdi.
Beyler ben de şimdi buraya hazırlıyorum. Ümit Malman piston mudur nedir onu yaparken. Şimdi buğday lazım ki bize bunları mucuk mucuk yaptıralım.
Neyin hazır?
Tabii çünkü çiftlik adı üstünde yani, bu ne lan? Ümit. Zevkine sokayım senin. Bu ne oğlum, bu ağaçların arasına niye bu odunu koyuyorsun sen? Değişik.
Lan <laughs> elimde olan hava vardı sadece.
O zaman koyma. Şapşirik.
Sus lan.
Buğday lazım. Buğday ver bana. Heh, burada var buğday.
Yok sana burada.
Tamam lan, sana mı kaldık? Salağa bak. İki buğday istedik diye kendini bir şey sanma yani.
Aa.
Şimdi biraz beyler mucuk mucuk yaptıracağız hayvanlarımıza. Güzel cici hayvanlarımıza. Merhaba. Ben geldim.
Merhaba.
<laughs> Şimdi koyunlardan başlayalım mucuklaştırmaya.
<laughs> Ayrıldı geldi.
Bir dakika, bunlar hayvan tabii sonuçta. Sen de senle sen de sen lazım kırayım. Hadi bakalım siz çiftleşin, ben gidiyorum. Oh yavrum, yeni doğdun değil mi sen? Sıcak sıcak. İleride seni de çiftleştireceğim. Bekleyin burada. Şimdi ineklere gelelim. Çekilin beyler. Açılın.
Ati.
Ne?
Ağaç. Ağaç lazım.
Ağaç mı lazım? Ağaç mı lazım?
Odun lazım daha doğrusu.
Bozulmamış. Yani sen bozulmamış istiyorsun.
Fark etmez.
Doğru mudur?
Fark etmez. Yaratıklar çıktı geliyorlar.
Gelsinler lan, onlardan mı korkacağız? Açılın açılın.
Şunun tipine bak. Zombi.
Şimdi bir yatalım önce biz bence. Değil mi?
Aha geliyor.
Ne geliyor oğlum?
Aa.
Neredesin sen?
İki zombi.
Lan manyak, ne yapıyorsun burada sen? Det, uzak durun lan. Allah'ım.
Kapıyı kıracaklar şimdi.
Git yat biraz be liseli. Bu saatte dışarıda ne işin var? Git yat. Git yat.
Saat 2:30 3 oldu, git yat.
<laughs> Bir liseli vardı ya. Hadi oğlum yatsana ya. Sıkıldım. Lan yat. La oğlum sen nerede lan bu? Yatmış. Ağzını kırıyorsun. <laughs> Bağlantı koptu, lanet olsun. Fuck. Neyse beyler, bekleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Ve salak Ümit'in internetin gitmesinin ardından bir mucize yaşandı sayın seyirciler. Ümit, bu mucizeyi bize anlat bakalım.
Ne mucizesi oğlum.
Bu yatakta yatıyordu en son beyler.
Yattım ya.
Uyandığında burada doğdu.
<laughs> Uyandım da burada doğdum, anlamadım.
Gördüğünüz gibi aslında bu benim muhteşem mühendislik dehalarımla tasarladığım bir tuzaktır. Eğer biz evde yokken biri yatağımıza yatarsa... Devamını getiremedim. <laughs> Dilim sürttü.
La hiçbir şey olmadı. Şuraya cam koy. Var
Yatarsa eğer, evet yatarsa böyle bir tuzağa yakalanıyor ve biz de geldiğimiz zaman ona öldürüyoruz.
mı? Cam var mı? Sanki şurayı kırıp çıkamıyor.
<laughs> Evet, o benim mühendislik dehama aykırı bir olaydır yani.
Şuraya cam koyar mısın?
Lan camı göremiyorum. Cam nerede? Cam yok. Lan cam nerede? Bir dakika lan, dejavu mu yaşıyorum ben? Bir dakika, bir bakabilir miyim şuraya? Heh, tamam.
Envanterine bak.
<laughs> Cam nerede?
Nerede?
Yeminle dejavu yaşıyorum şu anda var ya, kesin benim üstümden çıkacak öyle hissediyorum da yok, benim üstüm nereye koydum lan ben bu fırına mı koydum anasını satayım? <laughs> Dur dur bakayım hemen. Hop hop. Yo, buralarda da yok. Allah Allah, uçtu mu lan bu cam?
Tamam ben pişiriyorum şimdi, dur.
Oğlum ben o camı bulacağım, inandım.
İnşallah canım ya.
Tamam yaptım ben. <laughs> Tamam.
Yok cam falan yok burada.
Yat hadi.
Ümit cam nereye gitti lan?
Sabah oldu lan, sen yatana kadar sabah oldu. Yat.
Ben Ümit camı buldum.
Ben <laughs> işi hallettim ki.
Neyse ben koyayım gene de olsun.
Koydum.
Sonuçta koydum.
Oğlum sabah oldu lan, yat artık.
<laughs> Gördüğünüz gibi what the fuck diyorum ben orada. Onun sebebi işte geldim oyuna girdim. <laughs> Bir baktım Ümit orada duruyor dedim. Ne yapıyorsun lan sen değişik.
Ağaç keselim hadi gel.
En son piston yapacaktık <laughs> hatırladığım kadarıyla.
Ama bu sefer şey olmayacak.
Hoş.
O kar ağaçlar var ya, onlardan olmazsa sevinirim.
Kara ağaç mı? <laughs> Manyak mısın oğlum?
Gel gel. Şunlardan olacak gel.
Hay Allah gene acıktım ya. Atilla'nın karnı acıktı.
Aa tavuk.
Atilla'nın karnı acıktı.
Bana ne?
Doyursana o zaman.
Bana ne?
Ne demek bana ne?
Aha.
Ne oldu lan?
Ne? Gel gel, ne var orada, gel bir.
Ne var?
Şu ne?
O ne?
Villager'ın almış orada. Bize iksir atacak.
Ana cadı!
Keselim.
Cadı! Gel lan buraya!
Bizi eder yalnız o, biliyorsun değil mi?
Pis cadı.
<laughs> Daha geliyor şurada.
Ne?
Gel gel.
<laughs> Ümit dadandı mı sana? Allah bana dadanıyor. Ayaküstü bana mı hallediyorsun lan?
Dur.
Karı. Ne attı lan bana?
Bende ok vardı ama nerede?
Oha yavaşlatma attı pislik. Oha burada da creeper var. <laughs> Ümit gel dalalım, çıkartacak kılıcını. Allah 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 dırırı dırırı dırı. Oh!
Abi şey. Bana ne attı bu?
Senin lanet cadı. Senin ne işin var burada?
Aha öldü. Vay, aha, ne oldu?
Sen de öleceksin biliyorsun değil mi?
Niye?
Manyak. Cadolos karıya.
Bana bir...
Ah Creeper dayı da geldi. Det. Az ötede yaşa acı. Geber. Ha şimdi ağaç kesiyorduk en son ya. Aa 30 level oldum lan.
Oho, ben de 22 de oğlum ha.
Hoho. <laughs> Oğlum.
Birisi demiş ki video yorumlarını okumamışsındır sen kesin de. Zombiye altın elma veriyormuşuz.
Hadi ya.
Sonra o yavaş yavaş köylü mü oluyormuş? Öyle bir şeyler diyordu.
Niye biz salak mıyız? Niye köylüye zombi veriyoruz? Ay niye zombiye altın elma veriyoruz?
Lan insan insan olacak işte.
Salağa bak, bana öyle insan olmaz olsun anasını satayım. Bana ne, ben normal organik insan istiyorum.
<laughs> Yok mu?
Katıksız olacak, katıksız olacak bu.
Kalmamış ellerinde.
Aynen ama yani bütün köyün ağzına ettik biz yani. Mübarek. Yok şey kalmadı. Köylü kalmadı. Tamam doğru, ben de biraz öldürdüm yani. Biliyorum da olsun.
Tavuk seni takip ediyor.
Mübarek bir çekicilik var diyorum ben, inanmıyorsun yani, hayvanlara karşı bir çekiciliğimiz var.
Dur bakayım ben.
E ben sana odunları vereyim, al. Al.
Ve veya odunları veya.
Dırırı. Şimdi Ümit bize.
Şuraya koy.
Bunun için mi toplattın bize o kadar odunu?
<laughs> Yok yok. O sadece ufak bir şeydi.
Beyler buradan da manzara süper be. Şu manzaraya bakar mısınız? Koyun havada duruyor mübarek.
Ateş.
Böyle bir mucizeyi nerede görebilirsiniz? Koyun havada duruyor. Görüyorsunuz, alın. Oha o ne? O Ümit.
Efendim.
Dur dur, şimdi buradan dümdüz kaptırsam o dağın altında değil mi? Tamam bir dakika, ben bir şey gördüm. <laughs> Bir gideyim ben sen yaparken.
Sen bir öl gel hadi.
Ben bir ölüp geleyim dur. Ha tam karşıda şu şeyin altında. Tam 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 bendesiniz.
Tamam tamam tamam.
Tam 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 tam. Bak bak, of ağzı kırayım, altımız şey dolu. Altımız şey dolu.
O ne işte?
Şey lan. O şurada manşet var lan suyun altında.
<laughs> Altımız şey dolu.
Şimdi ben buradan bir yardırayım bakayım. Allah sonuma eylesin tabi, lava düşmem inşallah, amin. Lattara düttürü. Ümit.
Nereye gitti bu?
Buldum lan, gel. Manşet buldum, gel. Hacı.
Allah'ım yarabbim.
Biz de zaten beyler Nether'a gitmek için bir maden arıyorduk. Al işte, yüzümüz güldü.
Mağara mı buldun?
Yeah. Yeah man. Come on man, come on.
Yapalım, ondan sonra gideriz.
Let's move man. Let's move. Come on.
Atilla çok şey yapmak istedi aslında. Ne istedi? Ne yapmak istedin lan sen?
Ben mob trap yapmak istedim.
Yok, X farm pardon.
X-Farm yapmak istedim. Mob trap deyince benim aklıma yere koyacaksın abi pressure plate'i. Üstüne de mobu koyacaksın. Etrafına da çitleri yerleştireceğim.
<laughs> Allah.
Bu zıplayıp duracaksın. Aslında mob trap arkadaş yani.
Gel.
Neredesin reis?
Bangu getir bangu.
Bangu dedim mi ben akla gelirim. Al.
Öyle.
Hangisini vereyim? 51'lik mi 64 mü?
Yeter ikisi. Hepsini bir mi attım abi? İkisi.
Şöyle dedi ki bana Atilla dedi. Burayı dümdüzle dedi. Burayı temizle dedi. Buraya ben bambu makinesi yapacağım dedi.
Kim? <laughs>
Şair.
Nereye yapsam diye düşünüyorum şu an.
Şunun arkadan uf. Dur dur bir sabit dur. Yeğen bir sabit dur. Bir sabit dur. Bir dakika. Bir sabit dur lan.
İyi.
Bir düz dur. Lan dön arkana. Dön arkana.
<laughs>
<laughs> Dön arkana. Ya ayağına koydum ya. Dur dur düz dur.
Gel gel şuraya koy bir de gel.
Nereye koyayım?
Önden koy.
<laughs> Nereye koyayım?
<laughs> Bir de önden at gel. Önden at.
Önden mi gel? Arkaya giriyor.
Ben atayım mı sana bir tane?
At al.
Dur. <laughs> Nerede benim yayım? <laughs> Dur hiç.
Nasıl kıvırtıyorum? Güzel kıvırtıyor muyum?
Kıpırdama lan.
<laughs> Nasıl kıvırtıyorum?
Kıpırdama.
Aa! Aa!
Nerede sen?
Aa!
<laughs> Şimdi git bir hafta istirahat et.
<laughs> Ne diyorlardı lan? Şezlong diyeceğim anasını satayım.
4, 5.
Savaşta ne derlerdi lan? Sıhhiye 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 yazdı. Şezlong nereden çıktı ya?
<laughs> Lan vurma artık bir dur.
Evet beyler şimdi izliyoruz.
Cüp cüp. Efendim makineniz hakkında ne diyeceksiniz bize?
Çık.
Röportaj lütfen. Torca konuşun.
Ya lütfen.
Torca doğru konuşun.
<laughs> Bir dittirip alıp gider misiniz?
Peki ok. Evet. Şu an Allah bilir normal tarla yapacak bize. Ben makine yapacak sanıyorum. Bu bize bildiğin makine yapacak.
Ya oğlum yapacağım.
Tarla.
32 tane piston yaptım lan.
32 tane piston mu?
Hmm.
Oğlum piston için slash gerekmiyor mu? Slime şeyi.
Yapışkanlı slash değil o slime. <laughs> Yapışkanlı piston için gerek.
Ha. Ha ha tamam.
Cobblestone getirsene biraz.
Cobblestone de önüne sereyim. Al.
Getir götür hadi.
Al.
<laughs>
<laughs> Bugün sen yarın ben yani kardeş. Hayır bugün ben yarın sen yani kardeş.
Hadi ya.
Aynı ne sandın? Ha, bu dünyada her şeyin karşılığı olmalı. Benim bu hayat felsefem. Felsefem. <laughs> Felsefem.
Adam <laughs> felsefe biliyor. Çekil.
Ne sandın? Şimdi cidden ne yapacak merak ediyorum. Ya aynen ha. Al işte ya Allah'ın amatörü, ben de sanıyorum makine olacak, çakır çakır çalışacak.
Ne makine ne bekliyorsun?
Makine dediğin makine gibi olmalı, bu ne? Tövbe tövbe, arabayı yıkama yeri tamircilerin dükkanına benzedi ya.
Ne istiyorsun?
Sokacaksın arabayı buradan böyle, alttaki egzozu düzeltecek.
Sus ya. Çekil.
Evet. Meraklı gözlerle, <laughs> meraklı bakışlarla izliyoruz.
Esrarlı gözler yolunu gö.
<laughs>
<laughs> Neydi o?
Ya sen onu geç, hadi gidiyoruz. Woohoo! Medine'ye neyse tamam devam edelim. Ben <laughs>
Bağladım ya Medine.
böyle biz video çekmezken böyle bir başlıyoruz. Allah! Zikir çekmeler, ilahi söylemeler, kopuyoruz biz.
Kopuyoruz ya.
Mübareğiz izliyoruz, inanmıyorsunuz. <laughs> Çok mübarek adamlarız kardeşler.
Kim?
Şimdi bunu nasıl çalıştıracağız abi? Düğme koyacağız mı?
Dur dur dur.
Bunun düğmesi olacak mı?
Dur. Hadi sen de düğme yap. Hadi düğme yapmadım ben daha.
Dur. Gidiyorum hemen.
Kutsal, bu kutsal görev sana.
Şimdi beyler düğme yapacağım.
<laughs> Evet, yapabilecek mi acaba, çok merak ettim.
Evet.
Aa, bize ne lazım? Redstone torch lazım.
No. Bu böyle değildi ya. Böyleydi. Böyle miydi? Böyleydi. Tamam.
Tabii bunları hep Creative'den yaptığımız için.
Tamamdır. Dıttırı. Gel gel. Gel abisi gel. Şş, alo.
Top. Dur lan dur.
Emmoğlu. Gel.
Dur lan öyle.
Hadi gel.
Yaptım.
Yaptım yaptım gel.
Dur bekle. Aa. Dur, dur. Sakin ol.
Hadi gidelim o zaman George.
Heyecan yapma, sakin ol.
Ya amatörlerle uğraşmayı istemiyorum. Hadi gidelim.
Evet.
Hazır mıyız? Koyuyorum.
Yalnız redstone'umuz yetmeyecek galiba.
Tamam mağaraya girer toplarız, sorun yok. <laughs> Senin sesin bok oldu biliyorsun değil mi?
Neden?
Ne bileyim şu an internet boka bağladı.
Harbiden ha.
Şu an şey
Şu an iyi tam. Hadi oğlum boş boş konuşturtma bizi. Deli oluyorum bak, videonun şey gidiyor.
ne video? Yapacak bir şey yok diye sen değil misin?
Lan sesine koyayım senin, o ne biçim ses ya. Neyse koyuyorum. Al.
Ne var?
Al. Al. Oha adam redstone torch yaptı ya. Neyse.
Adam yapıyor ve
Beyler ben bunu buraya uyarlarım ama söyleyeyim size.
neyi nereye uyarlayacak?
Bakın şimdi. Yuhu. Ya ne kadar manyağım. Ben buradan bir başlatayım ta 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 diye yapmaya süper olur ya. La ben ne zeki bir şeyim ya. Aman tanrım ya.
Bunu ben nasıl yapıyorum değil mi?
Uhu.
Ta ne zamanlık izledim.
Süper oldu lan. Lan ben ne kadar zeki biriyim beyler.
Ne
Bir dakika durun ya, ben bunu yaparım.
yapıyor gerizekalı? Fresh koymuş buraya. Ben sana buton yap dedim. Fresh.
Bekle, bekle beni bekle, bekle. Allah beyler bütün iron'ları harcadım ama neyse devam edelim biz. Dur lan. Çekil. Lan ne yaptın?
Ne yapıyorsun lan?
Lan ne yaptın?
Sen ne yapıyorsun?
Ya çekil ha, manyak mısın? Ben daha avantajlı bir şey var bak.
Ben sana buton yap dedim.
Çekil.
Gitmiş.
Aa bitti.
Çekil. Ya manyak mısın ya? Üf.
Süper oldu beyler. Manyak güzel oldu.
Gerizekalı gerizekalı işler yap.
Spor yapmış olur sen bakın. Da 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 da. Tamam işte ya.
Lan redstone'ları niye kırıyorsun?
Niye kırmayayım oğlum? Şuna bakar mısın?
Ya ben sana...
Şuradaki istizama bakar mısın ya?
İşte lan onu şey.
<laughs>
Koy o redstone'ları yerine.
Çok iyi oldu, çok iyi güzel oldu, tamam mı?
Canımı sıkma ya.
<laughs> Beyler Ümit'in canını sıkmayalım. Sonra ne olduğunu biliyorsunuz. Kafayı yiyor Allah, kuduruyor mübarek.
Koy onları. Onları yerine koy evlat.
<laughs>
<laughs> Koy yerine.
Tamam lan koyduk.
Bitti mi şey?
Ney?
Redstone.
Ha beğenemedim mi?
Buraya yetmedi.
Nereye yetmedi?
Butona yetmedi.
Oğlum sen ne yapacaksın butonu? Manyak mısın sen?
Bak canım, buna bir basacaksın, tamam mı? Şak diyecek, bunlar açılacak.
<laughs> Bak canım. <laughs> Bak canım buna basacaksın. Şak diye açılacak, anlıyor musun?
Buna basınca hiçbir şey olmaz.
Allah Allah, niye çalışmıyor lan bu? Bozuk beyler bu, niye böyle oluyor bu? Manyak mısın sen?
Ya.
Beyler. Ya bu Ümit, ben de bir şey yapacak sanıyorum Ümit, lanet olsun sana ya, bırak kapa.
Redstone'un yetmedi ya.
Allah Allah. Biz de tek sistemle çalışırız, ne olacak? Aa redstone var lan.
Bak.
Gel 3 tane daha var bende.
Arada zombi geliyor ha.
Gel lan, senden mi korkacağız düdük?
3 tane redstone yetmez zaten. Hadi şeye gidelim.
Mağaraya.
Mağaraya gidelim. Zıp çıktı. <laughs> Neydi öyle bir şeyler?
Evet beyler, başarısızlıkla sonuçlanan bir makine yapma girişimi. <laughs> Bizden ne beklenir ki zaten?
Hayır. Redstone bitti be. Sus.
Farkımız tarzımıza saklıdır. Redstone yetmedi, görüyor musunuz? Allah Allah. Allah Allah. Neyse beyler, diğer bölümde o zaman hem Nether'a gitmek için hem de redstone makinamıza redstone yetmediği için madene gireceğiz.
Hadi bak.
Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum harbiden.
Şimdi biz gidelim koyalım. Tamam sen şimdi videoyu bitir. Çek, devam ederiz. Sen sonra gidersin, hadi yürü.
Kapanışı yap.
Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, subscribe etmeyi unutmayın. <laughs> Hadi gidelim.
<laughs> Görüşmek üzere beyler. Ciao.
<laughs> Hadi.